Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Ayetül Kübra adını vermiş olduğu eserin birinci bölümünde on dokuz mertebede anlatarak Cenab-ı Hakk'ın varlığını ispat etti. Şimdi ikinci makama dün akşam başladık. Orada birkaç tane hakikat var. Onları anlatarak Cenab-ı Hakk'ın bir olduğunun ispatını yapıyor bu ikinci bölümde. Gerçi her iki bölümde Allah'ın hem varlığını hem birliğini ispat ediyor ama ikinci makam özellikle Allah'ın tekliğini, Allah'tan başka ilah olmadığının ispatını yaptığından tevhid dersi olarak geçtiğini bir hatırlatma yazısında üstadımız söylemişti. Şimdi bu akşam dördüncü hakikattan dersimizi devam ettireceğiz. Cenab-ı Hakk'ın bir olduğuna, Allah'tan başka ilah bulunmadığına delil olarak dördüncü hakikat hakimiyettir başlıklı bir bölüm. Evet, bu kainata geniş bir dikkat ile bakan, kainatı gayet haşmetli ve gayet faaliyetli bir memleket, belki idaresi gayet hikmetli ve hakimiyeti gayet kuvvetli bir şehir hükmünde görür. Her şeyi ve her nev'i birer vazifeyle musahharane hizmetkar meşgul bulur. Velillahi cunudus semavat vel ard ayetinin, yani göklerin ve yerin orduları Allah'ındır anlamına gelen ayetinin askerlik manasını ihsas eden temsiline göre zerrat ordusundan, yani atomlar ordusundan ve nebatat fırkalarından ve hayvanat taburlarından ta yıldızlar ordusuna kadar olan Cunud-u Rabbaniye'den, Cenab-ı Hakk'ın Rabbani ordularından, o küçücük memurlarda, yani atomlar dünyasında Ve bu pek büyük askerlerde, yıldızlar alemindeki o büyük askerlerde hakimane tekvini emirlerin, amirane hükümlerin, şahane kanunların cereyanları bedahetle apaçık bir hakimiyeti mutlakanın, mutlak hükümranlık sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın ve bir amiriyeti külliyenin vücuduna delalet ederler, delil olurlar. Madem bir hakimiyeti mutlaka hakikati vardır, elbette şirkin, Allah'ın ortağının olması mümkün değil, olamaz. Çünkü لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayetinin, bu ayet-i kerime de Enbiya suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesi oluyor. Meali şerifi de şöyle: eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı ikisi de harap olup giderdi. Ayetinin hakikati katıasıyla müteaddit eller müstebidane bir işe karışsalar karıştırırlar. Bir memlekette iki padişah, hatta bir nahiyede iki müdür bulunsa intizam bozulur, idare hercümerç olur. İdare karma karışık hale gelir. Onun için bir köyde de iki muhtar bulunmuyor zaten. Halbuki sinek kanadından ta semavat kandillerine, yani yıldızlar, yıldızlara kadar ve hüceyrat-ı bedeniyeden, beden hücrelerinden ta seyyaratın, yıldızların burçlarına kadar öyle bir intizam var ki zerre kadar şirkin müdahalesi olamaz. Hem hakimiyet, hükümranlık bir makamı izzettir. Rakip kabul etmek o hakimiyetin izzetini kırar. Evet, aczi için acizliğinden dolayı çok yardımcılara muhtaç olan insanın cüz'i ve zahiri ve muvakkat bir hakimiyeti için kardeşini ve evladını zalimane öldürmesi gösteriyor ki hakimiyet rakip kabul etmez. Yani Osmanlı Devleti'nin tarihine baktığımız zaman Selçuklu'da da öyle, Abbasiler, Emeviler'de de öyle. Yani hakimiyet katiyen ortak kabul etmiyor.
Yeri geldiğinde kardeşini, kendi evladını öldürtmesi, hakimiyetin ne kadar istiklaliyetini koruduğunu tarihi olaylar bize haber veriyor. Üstad onları hatırlatıyor bu cümlesiyle. Böyle bir aciz, aciz olan insan, böyle cüz'i bir hakimiyet için böyle yaparsa, elbette bütün kainatın maliki olan bir kadir mutlakın sonsuz güç, kuvvet, kudret sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın hakiki ve külli rububiyetine ve uluhiyetine, ilahlığına medar vesile olan kendi hakimiyeti kutsiyesine başkasını teşrik etmesi, ortak etmesi ve şerike ortağa müsaade etmesi hiçbir cihette mümkün olamaz. Bu hakikat ikinci şu an ikinci makamında ve Risale-i Nur'un birçok yerlerinde kuvvetli deliller ile ispat edildiğinden onlara havale ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın şirki kabul etmemesi meselesine kelime-i şehadeti de burada söylemekte fayda var. Yani bir insanın Müslüman olabilmesi için ben Allah'ın varlık ve birliğini kabul ettim demesi yetmiyor. Ne demesi gerekiyor? Eşhedü en la ilahe illallah. Değil mi? Kelime-i şehadet o. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur demesi ve buna inanması gerekiyor. Ben Allah'ın varlığını birliğini kabul ettim diyen adamın başka ilahlar olma ihtimali de orada söz konusu olduğundan öyle değil. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Yine şahitlik ederim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulu ve Resulüdür demesi Müslümanlığın birinci şartı zaten. Kelime-i şehadet getirmeyen Müslüman olamıyor. İlk yapılması gereken kelime-i şehadet getirmek ve buna inanmak. Bediüzzaman Hazretleri de Cenab-ı Hakk'ın hem var hem bir olduğunu hem de ortağı bulunmadığını izah eden Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde iki kere iki dört eder katiyetinde ispatlı izahları var. İşte bu okumuş olduğumuzda o derslerin kısacık bir özeti, bu hakimiyeti mutlaka bölümü ona ifade ediyor. İşte yolcumuz bu dört hakikati müşahede etmekle vahdaniyeti ilahiyeyi, Allah'ın tekliğini, bir olduğunu şuhut derecesinde, yani görme derecesinde bildi, imanı parladı. Bütün kuvvetiyle La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh dedi. Yani Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir. Allah bir olur, ortağı yoktur dedi. Ve bu menzilden aldığı derse bir kısa işaret olarak birinci makamın ikinci babında bölümünde La ilahe illallahul vahidül ehadüllezî delle ala vahdaniyetihi ve vücubi vücudi müşahedetü azameti hakikati tebarüzül uluhiyetil mutlakat diye devam eden Arapça metnin açılımını, tefsirini, izahını başından itibaren dün akşamdan beri okumuş olduğumuz yerin Arapça bölümü bu denilmiş. Sonra o sükunetsiz, yani durmayan misafir kendi kalbine dedi, yani Bediüzzaman kendi kalbine dedi, ehli imanın, hususen ehli tarikatın her vakit tekrarla La ilahe illahu demeleri, tevhidiyat ve ilan etmeleri gösterir ki tevhidin pek çok mertebeleri bulunuyor. Hem tevhid en ehemmiyetli ve en halavetli, en tatlı ve en yüksek bir vasfı kutsiye ve bir farz-ı fıtriye ve bir ibadeti imaniyedir. Öyleyse gel bir mertebeyi daha bulmak için bu ibrethanenin diğer bir menzilinin kapısını daha açmalıyız. Çünkü aradığımız hakiki tevhid yalnız tasavvurdan ibaret bir marifet değildir. Belki ilmi mantıkta tasavvura mukabil ve marifeti tasavvuriyeden çok kıymettar ve bürhanın çok kuvvetli delilleri neticesi olan ve ilim denilen tasdiktir. Ya Allah'ın varlık ve birliğini tasavvur etmek değil, ilmen onun varlık ve birliğini tasdik etmek makamındaki yüksek derecedir.
Ve tevhid-i hakiki, hakiki anlamda Allah'ın varlık ve birliğini tasdik etmek, öyle bir hüküm ve tasdik ve izan ve kabuldür ki, yani vicdani bir kabuldür ki, her bir şeyde Rabbini bulabilir ve her şeyde Halikine, yaratıcısına giden bir yolu görür ve hiçbir şey huzuruna mani olmaz. Yoksa Rabbini bulmak için her vakit kainat perdesini yırtmak, açmak lazım gelir. Öyleyse haydi ileri diyerek kibriya ve azamet, Cenab-ı Hakk'ın sonsuz büyüklüğü kapısını çaldı. Ef'al ve asar, fiiller ve eserler benziline ve icat ve ibda, yoktan var etmek, icat etmek alemine girdi. Gördü ki kainatı istila etmiş beş hakikat-ı muhita hükmediyorlar. Bedahetle apaçık tevhidi, Allah'ın birliğini ispat ederler. Birincisi, kibriya ve azamet hakikatidir. Yani Cenab-ı Hak kendi zat-ı uluhiyetini kibriya olarak sonsuz büyük olduğunu haber veriyor. Yani Allah Teala kainattan, ahiret alemlerinden, insanın tasavvur edebileceği her şeyden daha büyüktür anlamında Allahu Ekber, yani Allah en büyüktür şeklinde kendisi haber veriyor. Biraz evvel derse başlamadan önce hatırlatmış olduğum ve Kurban Bayramı Arefe günü sabah namazının farzından itibaren bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakit her farz namaz bittikten sonra teşrik tekbirleri getirmek vacip dedik ya, Müslüman olan zengin fakir herkese vaciptir. Kurbanı kessin kesmesin o vaciplik onun üzerinden kalkmıyor. Peki o teşrik tekbirlerinde ne söylüyoruz? Cenab-ı Hakk'ın sonsuz büyüklüğünü ilan ediyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Teşrik tekbiri bu. Ve bunu her farzdan sonra yirmi üç vakit söylemek vacip. İşte Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz büyüklüğünü nazara veren birinci hakikat bu bölümde kibriya ve azamet, Allah'ın sonsuz büyüklük hakikatidir.
Bu hakikat ikinci şuanın ikinci makamında ve Risale-i Nur'un müteaddit yerlerinde bürhanlarla, çok kuvvetli delillerle izah edildiğinden burada bu kadar deriz ki binlerle sene birbirlerinden uzak bir mesafede bulunan yıldızları aynı anda aynı tarzda icat edip tasarruf eden ve zeminin şark ve garp ve cenüp ve şimalde dört yönünde bulunan aynı çiçeğin hadsiz efradını bir zamanda ve bir surette halk edip yaratıp tasvir eden suretler veren, hem hüvellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm, yani gökleri ve zemini altı günde yaratmak gibi geçmiş ve gaybi ve çok acip bir hadiseyi hazır ve göz önünde bir hadiseyle ispat etmek ve onun gibi acip bir tanzir olarak zeminin yüzünde, bahar mevsiminde Haşr-ı Azam'ın kıyametten sonraki o büyük dirilişin yüz binden ziyade misallerini gösterir gibi iki yüz binden ziyade nebatat taifelerini ve hayvanat kabillerini beş altı haftada inşa edip kemal-i intizam ve mizan ile irtibatsız, karıştırmadan, noksansız, yanlışsız beraber birbiri içinde idare, terbiye, iaşe, temyiz ve tezyin eden hem yulicül leyle fin nehari ve yulicün nehare fil leyl ayetinin sarahatiyle, yani Allah geceyi gündüze, gündüzü de geceyi katar ayetin açık ifadesiyle zemini, yer küreyi döndürüp gece gündüz sayfalarını yapan ve çeviren ve yevmiye hadisatıyla, günlük olaylarla yazan ve değiştiren aynı zat Allah-u Teala aynı anda en gizli, en cüz'i olan kalplerin hatıratlarını, yani kalpten geçen en gizli arzu ve istekleri dahi bilir ve iradesiyle idare eder. Yani bu Bediüzzaman'a ait gözüken bu cümlelerin bir kısmı ayet meali zaten.
Yani yulicün nehare fil leyl ve yulicün nehar ve yulicün leyle fin nehar ve yulicün nehare fil leyl var, var ya, Allah geceyi gündüze, gündüzü de geceye katar ayetten sonra ve huve alimun bizati sudur diyor Cenab-ı Hak kendisini tarif ederken. Yani o Allah ki kalplerden geçen en gizli istek ve arzuları dahi bilir diye göklerin ve yerin yaratılışında, sevk ve idaresi esnasında her insanın kalbinden geçenleri dahi bildiğini haber veriyor. En geniş alemlerden en dar küçük alemlere kadar her şeyin Allah'ın ilminde, iradesinde ve kudretinde bulunduğunu Allah bu şekilde büyüklüğünü bize haber veriyor. Şimdi mesela daha önce dersimizin bir bölümünde hatırlatmıştık. İlim adamlarının tespitine göre uçsuz bucaksız kainat diye tarif ettiğimiz ve gittikçe genişleyen kainatın bir uçtan diğer uca mesafesi ışık yılı olarak hesap ediliyor. Tam doksan üç milyar ışık yılı. Halbuki ışığın bir saniyedeki kat ettiği mesafe üç yüz bin kilometre. Ya işte bunu dakikayla çarpacaksın, günle çarpacaksın, yılla çarpacaksın. Bir de doksan üç milyarla çarpacaksın ki onun kilometresini bulasın. Bu kilometrenin hesabı yapılacak bir şey değil. Eni de kırk altı milyar ışık yılı deniliyor. Bu kadar geniş kainat denilen ve içinde yüz milyarlarca galaksilerin bulunduğu kainatı yaratıp yöneten Allah, aynı anda her insanın kalbinden geçen gizli arzuların ve isteklerin dahi Allah tarafından bilindiğini Rabbimiz bize haber veriyor. Ve mezkür fiillerin her biri bir tek fiil olduğundan zaruri olarak onların faili dahi bir tek, vahid ve kadir olan, sonsuz kudret sahibi olan fail-i zülcelallerinin bedahetle açıkça öyle bir kibriya ve azameti var ki hiçbir yerde, hiçbir şeyde, hiçbir cihetle, hiçbir şirkin hiçbir imkanını, hiçbir ihtimalini bırakmıyor, köküyle kesiyor. Uçsuz bucaksız bu kainat ve içindeki bütün mahlukatın yaratılması, yönetilmesi, sevk ve idaresi doğrudan doğruya Allah'ın ilim, irade ve kudret elinde olduğunu Allah bize haber veriyor. Elbette böyle bir Allah'ın işine başkasını müdahale ettirmesi, ortağa müsaade etmesi asla ve katiyen mümkün değildir. Onun için la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Vahdehu, o birdir ve la şerikele, ortağı da şeriki de yoktur diye Rabbimiz bize kendisini böyle tarif ediyor. Madem böyle bir kibriya ve azameti kudret var, Allah'ın sonsuz büyüklüğü, yüceliği var. Ve madem o kibriya, o büyüklük nihayet kemaldedir, kusursuzdur ve ihata ediyor. Bütün alemleri kuşatıyor Cenab-ı Hak. Elbette o kudrete acz veya ihtiyaç ve o kibriyaya kusur ve o kemale noksaniyet ve o ihataya kuşatıcılığa kayıt ve o nihayetsizliğe nihayet veren bir şirke meydan vermesi ve müsaade etmesi hiçbir vecihle mümkün değildir. Fıtratını, yaratılışını bozmayan hiçbir akıl kabul etmez. Allah'ın ortağı olacağını, olmasını hiçbir fıtratı bozulmamış akıl kabul etmez. İşte şirk, Allah'a şirk koşmak, kibriyaya, Allah'ın büyüklüğüne dokunması ve celalin izzetine dokundurması ve azametine ilişmesi cihetiyle öyle bir cinayettir ki hiç kabili af olmadığını, affa kabil olmadığını Kur'an-ı Mucizül Beyan azim tehdid ile İnnallâhe lâ yağfiru en yüşrike bih ve yağfiru mâ dûne zâlik ferman ediyor. Ya ne kadar enteresan. Nisa suresinin kırk sekizinci ayet kelimesi bu okuduğum. Kısacık mealine de bakalım. Muhakkak ki Allah kendisine ortak koşulmasını affetmez. Bundan başkasını dilediği kimse için affeder. Ama şirki, kendisine şirk koşulmasını Allah asla affetmiyor. Şirkten tövbe eder, tevhide gelirse Allah yine affediyor bu sefer. Ama şirk üzerine ölmüşse Allah öyle insanları asla bağışlamayacağını ayet lisanıyla böyle haber vermiş oluyor. Onun için İslam dininde yetmişe yakın büyük günah vardır ama o yetmişe yakın büyük günahın da içinde ekberül kebair denilen büyük günahların da en büyüğü olarak sayılan yedi tanesi var. En başta da Allah'a şirk koşmak geliyor. Büyük günahların en büyüğü ve en başındaymış bu Allah'a şirk koşmak. Yani her şey tesadüfler sonucu meydana gelmiş ya da kendi kendine oluşmuş ya da tabiat kanunları, doğa kanunları bunları yapıyor diyen adam öyle bir şirkin içerisine bulaşmış oluyor ki bu kanaatle ölürse ebediyen cehenneme kendisinin atılmasına kendisi sebebiyet vermiş oluyor. Ama aklını başına getirir. Bir nur talebesi, şuurlu bir mümin elinden tutmuş, şirkten La ilahe illallah inancına getirmeye vesile olmuşsa o insan kurtulur. Bundan dolayıdır ki Risale-i Nur'la yapılan iman hizmetinin kıymeti çok yüksek. Yani kesinlikle şirk üzerine ölen bir adam cehenneme doğru sürüklenirken bir şuurlu müminin, hasreten bir nur talebesinin böyle inancı darmadağın olmuş, Allah inancından uzak düşmüş, her şey tabii tesadüfi olaylar sonucu meydana geliyor diyen, ahiretini yakan bu adamın elinden tutmuş ve kurtulmasına vesile olmuşsa, o nur talebesi çok büyük bir sevaba girmiş oluyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iman noktasında yapılan hizmetin kıymetini anlatırken Hazreti Ali Efendimiz'e hitaben buyurmuş ki, ya Ali, senin vasıtanla bir kişinin imanı ve hidayete gelmesi sana sahralar, ovalar dolusu kırmızı koyun ve develeri sadaka vermekten daha sevaplı, daha hayırlıdır diyor. Fesubhanallah. Ovalar dolusu bir milyon koyun ve deven olsa Allah'ın rızasını kazanayım, sevap elde edeyim diye bir milyon hayvanın tümünü sadaka versen, bir kişinin imanını kurtarmaktan gelen sevap ondan daha fazlaymış. Şuna bakar mısınız ya? Bir başka hadis-i şerif daha var. Bir kişinin imanına vesile olmak, güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha hayırlıdır. Allah Allah. Güneşin üzerine doğmadığı ne var ki? Dünya ve içindeki her şeyden daha sevaplı, daha hayırlı olduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla Risale-i Nur'la yapılan iman hizmeti, cılız ve zayıf imanların kuvvetlendirilerek Allah'ın emir ve yasaklarını yapan bir insan haline gelmesine vesile olmak, dünya ve içindeki her şeyden daha değerli ve Allah'ın rızasını kazandıran en sevaplı hizmetlerin başına gelmiş oluyor. Öyleyse nur talebelerinin boşa geçirecek zamanı olmamalı. Biz toplum içerisinde yaşıyoruz. Ben Müslümanım elhamdülillah diyen ama kimsenin malında, mülkünde, ırzında gözüm yok. Cumaları da kaçırmam. Bir tek kusurum var, beş vakit namaz kılamıyorum sadece diye namazı hafife alan, beş vakit namaz yani ufak bir kusur olarak bir o var manasına getiren insanları beş vakit namazını kılan imanı kuvvetli insanlar haline getirmeye vesile olmak, Allah yolunda yapılan hizmetlerin en büyüğüdür, en kıymetlisidir, en değerlisidir. Öyleyse Cenab-ı Hak cümlemizi Risale-i Nur hakikatlerini birlikte okuyup paylaşıp anlamaya çalışıyoruz ya, bunu sadece kendimizde bırakmayıp çoluğumuza, çocuğumuza, konumuza, komşumuza, hısımlarımıza, akrabalarımıza duyurmak suretiyle onların da imanlarının kuvvetlenmesine, beş vakit namazlı, namazlı abdestli insanlar haline gelmelerine vesile olma noktasındaki mutlak şevk içerisinde çalışmalarımızı sürdürmemizi icap ediyoruz. Öyleyiz, öyle olmaya devam edelim inşallah diyerek bu akşamki dersimizi böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.